Akdeniz. Orta Asya bozkırlarına hükmeden milletimiz elbette ki denizci bir geleneğe sahip değildi. Ancak Anadolu'nun yurt edinilmeye başlanılmasından kısa süre sonra Akdeniz kıyılarına ulaşılmıştı. Karadeniz'de, Akdeniz'de vücuda getirilen tersaneler ile gelecekte bu denizlerde Türk sancaklarının dalgalanacağının habercisi olmakta da gecikmemişti. Bu düşünce yüzyıllar boyunca bir Türk gölü konumunda olan Karadeniz ile kendini pekala en anlamlı şekilde ortaya koymuştu. Lakin bu durum dünyanın en büyük iç denizi olan Akdeniz için de büyük ölçüde geçerliydi. Yüzyıllar boyunca tüm Doğu ve Orta Akdeniz'de, Adriyatik'in batı kıyılarında, Atlas Okyanusu'na kadar olan tüm Kuzey Afrika kıyılarında, kısacası İtalya'nın doğusunda kalan Güney Avrupa kıyıları hariç tüm Akdeniz'de hükmeden milletin adı yine Türk idi. Ve Çaka Beylerin, Barbarosların, Piri Reislerin, Turgut Reislerin, Seydi Ali Reislerin, Cigalazade Sinan Paşaların, Cezayirli Gazi Hasan Paşaların ve daha nicesinin yetiştiği yerin adıydı Akdeniz. İşte bu sebepten Akdeniz kıyılarında olmak milletimiz için varlığının devamlılığı için stratejik bir gereklilik olduğu kadar tarihi de bir zaruret idi. Bunun bilincinde olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde, yani otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihindeki Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin hemen ertesi gününde karargah subaylarından Şükrü Bey'e yazdırdığı ve Garp, Batı orduları kumandanlığına gönderdiği emir şöyleydi. Ordular! İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Başkumandan M. Kemal. Biz de iki bin yirmi bir yılında diyoruz ki, Başkomutanım, rahat uyu. İlk hedefimiz ve Kızıl Elmamız Akdeniz'dir. Ömer Faruk Savaş. Türkgem. Kurucu Başkan.